ÖZCAN ÇELİK.
Özçelik.
Özçelik pardon. Toparlayayım. Bakın nereden buluyor bu adam?
Ne bileyim, panelden buluyor.
Kanun ekipten daha iyi. Evet.
Evet. Reis. Marjinal bir adam.
Evet. Az daha güzelmiş abi yani. Boyalı. Ama oldu lan?
Bu adam biraz normal galiba.
Ne oluyor oğlum?
Cihazınız bozulmadı. İlk 20 dakika mikrofonda bir problem oluşmuş ve hiçbir sesi kaydetmemiş.
Oho.
Maalesef böyle şeyler bazen olabiliyor. Kameramanın da bir amatörlüğü var bildiğiniz üzere. ÖZCAN ÖZÇELİK kimdir? Bir veteremiz var. Bu adamı daha önce hiç duymayanlar, gözü bir yerden ısıranlar ve bu adamı yıllar önce Alişan'ın programında izleyip acaba şu an nerede ve ne yapıyor diye gece yatağa başını koyduğunda düşünenler.
Evet. Çamkual 2.
Aranızda böyle ruh hastaları var. Buna eminim.
<laughs> Evet.
Hepsini bulacağız.
Evet.
Bir veteremiz var. Bu seriye çok değer veriyorum, çok kıymet veriyorum. Böyle bir sorun olması benim canımı sıktı.
İki adama yok.
Bize de gel abi.
Çünkü yaptığım işe takıntılı biriyim. Bu bir tavsiye değildir. İnsanın içinde varsa vardır. Bir adam kırıksa kırıktır. Sonradan onu kıramazsın. Kimdir izleyelim.
Hanımlar beyler, stand-up'ına gülünmeyen adam ÖZCAN ÖZÇELİK.
Yazmışım ya.
Ama komikti bence bu adam ya.
Belediye parklarını biliyorsunuz değil mi?
Çok da değil ama.
Evet.
Sabahları var ya, takım elbiseyle şınav çeken adamlar var böyle ya.
Ondan komik değil.
Abi dedim.
O şey güzeldi bak. Neydi o? Bir abla hikayesi vardı bunun.
Neydi o? Şey mi?
Makyaj yapan abla trafikte.
Komik değil bu abi.
Yanlış yapıyorsun ya. Tam eğilip kalkman lazım. Biliyorum da diyor, elbise buruşuyor.
Anlatışı komik değil.
Evet.
Şeyleri anlatmak... Biz Türk erkeklerin garip garip huyları var. Montun cebinde haftalarca buruşuk sertap mendil taşıyabiliriz.
Cem Yılmaz.
Sakal tıraşı olduktan sonra yüzümüzdeki kesikleri küçük küçük kağıtlar yapıştırırız.
Alişan bile şaşırdı.
Yani bir sürü huylarımız var.
Gülmüyor.
Neyse.
Çok da komik değil.
Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemem. Bir moral alkış alabilirim.
Zafere odaklandık, hedefe kilitlendik.
Adam full videoda toparlayacağım diyor.
Evet.
Onda çok ileri seviye.
Türk kahvesi istiyorum dedi ya. Espresso da var içerseniz.
O da olur, o da olur. Hiç sıkıntı yok.
Espresso.
Espresso da olur.
Veya Ice Americano'ya çevirebiliriz sıcaksa.
Oğlum bu adam
Espresso olsa daha iyi olur.
Tamam.
nasıl bir değişim yaşamış ha?
Yaşlanmış.
Kaç yaşında ki ya?
Ama adam değil bu arada.
Eviniz bayağı güzel abi.
Hadi canım ufacık bir ev ya.
Ya tek
Ortaokul aynı sesi bile.
dizaynı falan çok güzel, ben beğendim.
Eşim yaptı.
Reis'te biraz para var.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ev dediğin ufak olur ya.
Aynen öyle.
Kocaman ev ne yapacaksın? Depresyona girersin. Kalabalık değilsin.
Kalabalığız ya. 4 kişi.
Evlenmiş herhalde.
Üniversite okuyorlar.
Herhalde. Eşim dedi ya.
Evlenmiş böyle. He, duymadım.
Büyük kızım Bilge turizm otelci. Öbürü de laboratuvar okuyor.
Günlerin nasıl geçiyor abi? Şimdi sen genel olarak serbest meslektin. Çok bir gittiğin bir işin yok düzenli olarak. Takılıyorsun.
Simit satıyorum kardeşim.
Motorcu mu acaba? Ne?
Sadece onu yapıyorum diyorsun.
Simit
Yani keyfi olarak.
Şu an onu yapıyorum şu anda. Zaman ayırdığım hafta sonları da stand-up'larımı yazıyorum.
Oğlum tezgah lan bu.
Hı hı.
Simitçi mit.
İyi kayıptı çoktan beri.
Yakın zamanda o zaman bir çıkma planım var.
Çocuklar geliyor yanıma. O liseli çocuklar geliyor. Abi diyor bize bir şeyler yap ya.
Oha.
Bizi güldür falan.
Espriler yap.
Espriler yap.
Derin devletten bu adam.
Ya bu o kadar özel bir şey ki hani sahnede yapmam gereken bir şey.
Evet.
Şey gibi bu.
Ya.
İnsanlar bir meslek yaptığı zaman o
Bayağı değişmiş ama adam.
Evet.
meslekle ilgili bir şeyler istiyorlar.
Zayıflamış.
Bizim insanımızda, topluluğumuzda böyle. Mesela ben simitçiyim, gidiyorum bir yere, geliyorum mizahtan önce.
Yaşlanmış.
Bir yere misafir oluyorum, baba gelirken niye simit getirmedin? Simitçisin ya.
Evet.
Ben ne simiti getireyim sana kardeşim? Akşama kadar zaten içindeyim onun. Sen mesela, senin yaptığın iş farklı gerçi.
Gene komik değilsin.
Yani bana da diyorlar işte.
Çekim mi yap diyorlar.
Ayıp oğlum adam için.
Yok işte soyun, kollarını sık, bilmem ne, poz ver falan filan. Biz de şimdi sen de vücut geliştirmeyle ilgilisin aslında.
<laughs>
Hep böyle stand-up'larında biraz o tarz espriler var.
Yaptım.
Var.
Ben de şey yaptım, body çalıştım.
Zayıflamış baksana, ameliyat mı oldu?
Fitness yaptım.
Yaptın değil mi?
Ne bileyim.
Hı hı.
Şu an yapmıyorsun.
Şu an yaptım.
Kafası dövme mi amına?
Ha, fitness yapmış.
Bu dövme mi lan? Nasıl?
Yaş kaç abi
Dövme oğlum galiba.
senin bu arada?
48.
8'miş, daha yaşlı duruyor.
Evet amına dövme.
Dayanmış.
50'ye geldik ama şu an yani bir 18'den bir farkım yok.
Abi kaşlar da mı dövme yoksa?
Ruh ve beden olarak.
İyi hissediyorsun.
Çünkü hala fırlamayım yani.
Değil mi?
<laughs>
Fırlamayın.
Mesela ben sana gelsem şimdi, abi böyle yeni espriler var mı falan filan desem, senin sanatına saygısızlık yapıyorum aslında. Bir nevi.
Yok yapmıyorsun da. Benim sana o an verebilecek bir şeyim yok.
Sormayacağız mı?
Yani bugüne kadar yaptıklarımı izlemişsindir veya görmüşsündür, takip etmişsindir. Ya da ben sana yeni bir şey vermek isterim. İstiyorlar da. Ben de bazen böyle delilikle
Nasıl bir açı kameraman?
uyuyorum, yapıyorum. Mesela en son şeyi yazdım. Ninja kaplumbağaları yazdım. Ninja kaplumbağalarla ilgili. İşte çocukken bana sordular. Özcan oğlum Gel buraya.
Ya bu kamera açıların samimi
Evet.
Bilirsin ya.
kameraman.
Kamera odaklamıyor.
Büyüğünün yanında. Buradan bir saygı duruşu. Buyurun. Özcan büyüyünce ne olacaksın lan?
Kameraman sesi yapma, çekimi de yapmamış.
Enseli bir tokat. Hepimizin başına gelmiştir değil mi?
Evet.
Büyüyünce ne olacaksın? Klasiktir o.
Zorbalığı var.
<laughs> Büyüyünce ne olacaksın lan? Ninja kaplumbağası olacağım. Ana! Ninja kaplumbağası olursun yavrum ama ninja olursun ama kaplumbağa olamazsın.
Değişik bir ev ya.
Çünkü kaplumbağa doğuyorsun ha.
Evet.
<laughs>
Güzel bir espri bence abi. Bunu bir topluluk karşısında yani test etmek lazım.
Testa sen de yalandan.
Test etmek lazım.
Sesler de gideyim.
Ya şimdi bizim kanalın kitlesi de çok fazla.
Evet.
Böyle bir şey organize de edebiliriz yani gençler gelir harbiden. Seni sevenler var.
Evet.
Asıl güç orada. Ben çok yapmak isterim ya. Şöyle bir yarım saat 45 dakika. Yeni bir Özcan Özçelik stand-up gösterisi.
Yok yok yok. O kadar uzun boylu yok. Yarım saat 45 dakika yapamıyorum. Hep kısa kısa.
Kısa kısa da olur ya. Maksat zaten orada senin
Kahvem ya.
stand-up'ın olayı aslında adamla bir nevi monolog kurmaktır. Adam anlatacak, onun muhabbetini sevdiğin için gelecek ve sen yıllardır insan önüne çıkmadığın için büyük bir topluluk toplarız bence. Bak bu videoyu yapma amacım, buraya gelme amacım aslında o. Sadece seni ziyaret etmek değil. Tekrardan sahnelere çıkartmak. Yani bu kadar fanın kesinlikle.
Külleri alevlendirmek diyorsun yani.
Bu espresso mu?
Hı. Hiç görürsün.
Çok koymuş espresso, az olur normalde ondan dedim.
Ben anlamam.
Kalp çarpıntısına gitmeyeyim şimdi.
Yok bir şey olmaz. Sporcu adamsın. Eski neşe derken yani her saniye insan böyle
Ya bu aç.
Açıya bak.
çatırtılı patırtılı.
Akmazsa da bekliyoruz.
Elektrik kanalını dinlerim. Evet.
Çakal'ın müziği bence kalitesiz bayağı ya.
House falan dinliyorum.
Çakal uzun abi.
Onun dışında Türkçeden de yaşıyoruz.
Hiç sorun değil.
Muhabbeti kaçırdı.
Bizim öyle profesyonel bir şeyimiz yok zaten. Geliyoruz. Spontan. Ben buraya gelmeden önce hiç düşünmedim bile bir şey yani. Tamamen akıyor gidiyor.
Belli zaten.
Akmazsa da bekliyoruz böyle. Türkçe pop mu dinlersin?
Benim için fark etmiyor. Ben şeyciyim genelde. Elektrik house falan dinliyorum.
Veter şarkı dinler.
Onun dışında Türkçeden de
Onun mikrofonda.
Müzik kanalı aç.
Çakal var. Aşk Olsun var. Biliyor musun şarkıyı? Çok hoşuma gidiyor.
Çakal aşk olsun dinleyeyim.
Çakal.
Arabada falan onu dinlerim.
Ha, arabada dinliyor.
Çakal'ın müziği bence kalitesiz bayağı ya.
Ya Hakalarla Max mı?
Ya.
Yani
Hep mesaj içerikli şeyler şimdi gençler.
yaptığı müzik değil ki ya. Bence bilmiyorum.
Değil mi?
Bana göre. Sen beğenebilirsin.
Benim hoşuma gidiyor. Hareketli olması hoşuma gidiyor. Yani ben zaten doğam gereği 18 yaşından beri kulüplerdeyim yani. Kulüplerde bodyguardlık da yaptım.
Kulüplerde bodyguardlık yapmış.
Çok bodyguardlık
Ha.
Var mı böyle yaşadığın travmatik bir olay? Olay mevzu.
Var da şimdi onları ben yani.
Ferhat'ta var mı?
Senin için mi kötü, karşı taraf için?
Karşı taraf için de kötü, benim için de kötü. Tekrar uyuyan bir
Oydo.
Abi merdivenden ne çekin ya?
dağı uyandırmaya gerek yok.
Güzel açı.
Yani tekrar patlatmaya gerek yok yani.
Nasıl istersen.
Şey çok komik mesela. Eskiden var, şimdi var mı bilmiyorum yeni kulüplerde.
Ben gülüyorum amına koyup kamera bana.
Damsız girilmez.
Hala var diye biliyorum.
Bu laf nereden çıkmış belli değil ya. Damsız girilmez.
Evet adam hiç şaşırmıyor kameraman.
Evin davulunu getirelim. Ne yapalım damsız girilmez. Peki bayansız girilmez. Değil mi? Veya bir hanımefendisiz girilmez.
Tek girilmez.
Veya tek girilmez.
Ha.
Çiftsiz girilmez filan.
Dam ne demek ya?
Dam ne? Nereden çıkmış bu? Bunun yani olayı ne kardeşim? Kökeni ne?
Doğru söylüyor oğlum.
Kaba bir laf.
Çok kaba bir
Kadınlara dam mı değil? Damsız girilmez o anlama gelmiyor.
laf ve çok eski bir laf.
Evet.
Eskilerden beri böyle yani. Eskilerden yeniye gelmiş. Hala kullanılan bir laf. Dam.
Kökeni nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Enteresan bir laf.
Ondan sonra
Şarkı kanalı açık.
ya ben duraksıyorum, kusura bakma, kafa gidiyor geliyor.
Yok abi hiç sorun değil ya. Sen çok rahat, çok rahat ol. Ben hiç öyle şey değil.
Bu salak mı lan amına koyayım?
Hani bir röportaj gibi hissetme beni.
Testo da şaşırdı abi.
<laughs>
Sen aslında buraya gelirken şunu düşün.
Çok değişik bir kameraman.
Benim rehberim olarak geldin biliyor musun? Yani bir ağzım, gözüm, kulağım olarak geldim. Çünkü 10 yıldan fazla oldu ben televizyonlara çıkmayalı, internete çıkmayalı.
Kameraman şey mi? Taksim delisi değil mi? Ne alaka?
Orada insanlar bana hani hakaret etti ya.
Nerede?
Küçümsediler ya.
Evet.
Bunu ben hiç dile getirip cevap vermedim.
Şeydi ya, Okan Bayülgen program.
10 sene sonra sen benim şeyimsin şu anda yani. Sözcümsün.
Ha.
Rehberimsin, anladın mı?
Teşekkür ederim öyle görüyorsun.
Bir kılavuzumsun.
Onore oldum ben. Ya öyle benim için.
Estağfurullah. Ciddi söylüyorum yani benim için bir kılavuzsun. Yani insanlara beni şu anki
Ya insanla dalga geç.
Evet.
Özcan'ı nasıl bir karakter olduğunu anlatıyorsun.
Kendileri özgüvenli olsun.
Sahne hariç yani. Sahnede insanlar farklı görür.
Her zaman varmış ki o.
Özel hayatta farklı görür.
Şimdi de Instagram'da var.
Ama ben gerektiği gibi savaştığımı da biliyorum. Mesela Okan Bayülgen'de biliyorsun Erkan Petekkaya bana orada savaş açtı. Hani o insanların gülmediğiyle ilgili bir problem vardı ya. Evet. Bazısının kredi kartı borcu vardı. Kiminin kirası geliyordu.
Burada herkes zengin abicim.
Hoş bir şey oluyor.
Burada herkes iyi. Burada herkes iyi.
Aa,
Sen Ali Kaptan'a baksın.
Açtı. Kadir Doğulu Açtı.
Ben boynumu Kadir hocam.
Lütfen beni dinle. Yalvarıyorum.
Ha, Kenan demesi normal. Bak.
<laughs>
Yakalayamadık o da farkında değil olur mu be? Tabii ki farkında.
Neydi isim neydi? Çok özür dilerim, unuttum ya.
Genelde Kadir diyorlar hocam.
Kadir, eyvallah. Ondan sonra Asuman Krause, bunlar hep böyle Okan onları örgütledi orada.
Labali davrandı.
Laubali üstüne gidin falan filan. Benim de kurnazlığım ne oldu? Oyunun içine dahil ettim onları. Kadir Doğulu'yu, Kenan Doğulu'yu gördüm dedim. Ama Kenan'la karıştırdım Kadir'e. Kadir'in bana ulaşmasını. Kadir'e, Kenan...
Elemanın açılar beni benden.
11'de başlayan programını söylüyorsun.
İnsanlara pek fazla saygısı yoktu. Adam öyle sivrilerek geldi. Ya topluma saygın olmadan toplum sana saygıyı nasıl göstersin? Ne yapsın?
Hayda.
Ama insanlar sırtında taşıdı. Yıllarca bu adama para kazandırdı.
Evet.
Bilmem ne yaptırdı falan filan.
Evet.
Zirveye taşıdı.
Daha da öyle ama.
Yıldız oldu.
Kim?
Bilmiyorum.
Okan Bayülgen.
Bazen bizim de mi öyle olmamız lazım <laughs> yani? Sivri olmak lazım.
Ezmen lazım demek ki.
Ne?
İnsanları ezmen lazım ki güçlü olabilesin. Ama Okan Bayülgen'in mesela Beyazıt Öztürk kadar bir saygınlığı yoktur. Sana açık konuşayım.
Evet.
Genel olarak da sevilmez.
Testo haklı.
Joker filmini izledin.
İzledim.
Onda da biliyorsun hikayesi benzer birazcık. Adamı dalga geçmeye çağırıyorlar.
Evet. Benim hayatımı anlatıyor Joker aslında.
Biraz benziyorsunuz değil mi?
Aga.
Benziyoruz.
Evet.
O da çirkin, ben de çirkinim. <laughs>
Estağfurullah abi, çirkin falan değilsin.
Evet.
Estağfurullah.
Evet çirkin. Ama kendi tarzı var.
Öyle deme ya.
Ben bir...
Mesela Cem Yılmaz gittim dedim dediğin gibi abi. Ya gene çok bildiğimiz şeyler. Mesela hayvanları çok anlattı.
Cem Yılmaz'ın son gösterisini.
Gündemde kediler köpekler var ya.
Evet.
Ben izledim.
Adama diyorsun babam öldü.
O değil yenisi geldi.
O da diyor ki bizim de işte Cookie öldü.
Kedimiz öldü.
Ya aynı şey mi bu ikisi?
Yeni.
Bunu mesela mizahını yapıyor.
Evet, mesela.
Güzel bir şekilde dile getiriyor.
Şey var mesela.
Onun mizahı da iyice dikkatli dinlemem lazım.
Atıyorum köpeğini gezdiren bir adam var veya kedisini.
Ne?
Cem Yılmaz'ı değil.
Dışkısını yapıyor hayvan. Onu poşetiyle sıyırıyor alıyor.
Yani yanında oyun oynarken izlenmiyor.
Herkes anlamaz. İto.
Senin ciğerler iflas etmiştir. Hoca adamsın. Nasıl oldu?
Bak bence on numara.
İyi misin?
Klima yok mu?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Çok çoluk çocuğun
İyiyse bak. Mertcan Bahar'ın yaşlılar.
Şöyle rahat oturabilir miyim abi?
İstediğin gibi yatabilirsin.
Evet.
Kafana göre.
Yok, yatmayayım şöyle oturayım ben.
Biraz ileride sıkıldım.
Yaz tatili planı falan var mı?
Vallahi bir bodrum yapmayı düşünüyoruz ya. Kızım biraz benden iyi kazanıyor.
He, kazanıyor.
Turizm otelci.
Hem okuyor hem çalışıyor mu?
Hem okuyor hem çalışıyor, destek veriyor bize.
Nerede?
Elmadağ'da çalışıyor. Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyor. Turizm otelinde.
Nişantaşı'nda okuyorum.
Kızımın durumu benden iyi, ne bileyim yani, bize sahip çıkıyor, kolluyor. Mercedes'i bile var yani.
Hadi ya.
Tabii.
Çok iyi abi maşallah.
Yoksa bu adamdan zengin.
Kendi aldı.
Kendi aldı, 21 yaşında. Şimdi baba evlat, biz 21 yaşında yani affedersin bir paket sigaramız yoktu.
Güzel bir şey.
<laughs>
Evet.
20'li yaşlarda. Şimdiki çocuklar hızlı yani. Bambaşka. Okuyorlar, çalışıyorlar. Kazanıyorlar.
Maşallah. Allah daha çok versin abi.
21 yaşında Mercedes'in dayı.
Yani stand-upçı olmasına <laughs> gerek yok yani.
Araba Mercedes kaç model, hangi marka?
2023 CLA 200.
Valla.
Oo.
Bayağı iyiymiş bu.
Bayağı iyi.
Burada evin önünde mi araba şu an?
Otoparkta. Anahtarını göster.
Sizde kedi köpek yok.
Yok. Balık besledim, özür dilerim.
Hı hı.
Bir dönem balığım vardı.
Balığı var.
Şaka.
Ya balığın da varlığı yokluğu belli değil ya, affedersin.
Evet doğru bu arada
Güzel.
Evet.
balık.
Manzarasına dalıp gidiyorsun onun böyle yüzüşünü falan takip ediyorsun.
Evet.
Çok olursa güzel olabilir.
Güzel de hiçbir vasfı yok be abi.
Odaklandığın zaman ne bekliyorsun abi
Yani başını okşasan
Vasfı yok diye balıklar.
balıktan?
Dayı
yani
Senin beklentin ne?
balık da reis sinirlendi.
ben bir hayvana dokunmak istiyorum, sevmek istiyorum.
Bir hayvana dokunmak istiyorsun. Güzel.
Ben küçükken <laughs> balığı var yerliydim.
Ege
Küçük bir şey vererek atıyordum.
Balığı sevemezsin.
Çocukken.
Balığı seversin, fileye alırsın.
Severim.
Seviydik bu.
Sevdim ben.
Okşarsın misal.
Geri koyarsın.
Sonra geri koyarsın. Başka?
Reçko'nun yaşlılık.
Deprem oldu. Bu Hatay depremi vardı ya.
Evet.
Depremde öldü korkudan.
Ne?
Ciddi misin ya?
Vallahi.
Balık.
Korkudan balık ölüyor mu ya?
Yani sorduk.
Evet.
Deprem oldu abi. Deprem olduktan bir 10-15 dakika sonra balık öldü.
Kalp krizi mi geçirdi acaba?
Daha öyle
Ulan biz de depremde gideceğiz falan mı dedi?
bir şey yok. Ben
Aa reis bu sefer iyi yaptı.
İyiydi.
depremde öldü yani.
Depremde ölmesi ilginç ya.
Sende o taklit yok değil mi mesela?
Evet.
Ses var. Ben yapıyorum.
Taklit yeteneği var mı?
Selamun aleyküm yavrum. Aleyküm selam. Evladım bugün bizlere ne anlatacaksın? Fatiha suresini anlatayım mı yavrum? Falan gibi böyle bir kalınlaştırma sesler falan.
Evet. Taklit de ayrı bir şey.
Odaklanmam lazım tabii.
E tabi abi. Bu senin sanatın ben. Ama kardan adam esprisi gerçekten iyiydi ya.
Kardan adam yaşanmış bir şey. Yani çocukluğumuzdan beri gördüğümüz bir skandal
Cem Yılmaz çaldı bundan.
Evet.
yani.
Evet.
Adam orada 2 saat, 3 saat, 4 saat bir kardan adamla uğraşıyor yapmak için. Uçan tekmeyle döven var ya kardan adam.
Evet.
Ne oluyor ya kardeşim? Kendi halinde adama sen niye bulaşıyorsun?
Kapıda korumalık yapmıştım.
Ha teyze gülmüş onu.
Ne yapmışsın? Nerede yaptın?
Ben Medusa'da, Didim'de. Senin kadar uzun yapmadım ben ama.
Ha.
O da şeyden ya.
Bizim de korumaymış.
Durumumuz yoktu, harçlık maçlık olur diye.
Ha.
Gecelik 150 TL. O zaman için iyi bir para tabii.
150 mi? Ha o zaman.
Biz de o zamanlar öyleydi.
Hafta sonları cuma cumartesi para alıyorduk. Yani ufak tefek harçlıklar alıyorduk yani. Büyük paralar almıyorduk. Gece kulüplerinde sakat bir iş.
Sakat bir iş. Kaçta dönüyordun abi sabah?
4'te, 5'te, 6'da, 7'de.
Evet. Çok kötü oluyor. Uyku düzenin falan. Yarasa gibi geziyorsun.
4-5'te mi?
Uyuşturucu işleri çok dönüyor, o sıkıntı. Benim bir anım var.
Benim zamanımda yoktu ya uyuşturucu. Pek bu kadar nadir, yani çok değildi, revaçta değildi yani.
Adım mokladım. Geldim yok dedim. Ya 18 yaşında hiçbir bilgim yok. Uyuşturucu kullanmam etmem. Senin de muhtemelen bir alakan yoktur.
Yok. Kokainciydim ben ya. <laughs> Şaka yapıyorum.
Eskiden mi? Anladım.
Ah, Testo'nu şaşırışa bak.
Kokainci olsak bugünleri göremezdik kendisini.
Benim evime mesela sigara içen adam gelemez.
Şaşırdı Testo.
Eyvah.
Prensip meselesi.
Karı içen adam giremez.
Abi hayattan bir beklentin, şu an bir hedefin var mı?
Var. İyi bir stand-upçı olmak istiyorum.
Alişan'dan...
Bunlardan ikram ettik almadınız mı ya?
Abi ben full diyetteyim ya.
Yesene sen.
Allah
Bunlardan yemez misin?
Ne?
Allah.
Yani Allah'ın yarattığı şeyleri yiyorum sadece.
Kameraman televizyonu çekiyor adam.
Allah Allah.
Allah'ın yarattığı şeyleri yiyeyim ne ya?
Taş devri diyet. Benim diyetim hep
Saymadım dedi, bir şey dedi o.
Allah'ın yarattığı diyetteyim ya.
Yesene sen. Bunlardan yemez misin?
Yani
Protein tozunu yiyin o ne?
Allah'ın yarattığı şeyleri yiyorum sadece.
<laughs> Ya Testo.
Allah Allah.
Protein tozunu
Taş devri diye.
çikolatan bir şey var.
Paketlenmiş hiçbir şey yok. Meyve, sebze, et, tavuk,
Ha. Paketlenmiş yemeyeyim de amına.
süt. Süt dedim de çiğ süt sadece.
Evet.
Pastörize süt değil. Fındık fıstık gene oluyor.
Shitpost ya.
Onlar da çiğ. Her şey çiğ bende.
Testo Taylan ben ne yaşadım?
Instagram'a çıkmak için.
Et falan pişiriyorum tabii. Paketlenmiş hiçbir şey yok. Bir lavaboyu kullanma şansım var mı abi?
Var tabii, lütfen. Gel.
Abi göstersin.
Teşekkür ederim.
Kameraman da mı girecek?
Allah akıl fikir versin montaj.
Gidip içeride bekle.
Deli deli.
Abi sifonu tam anlayamadım, onunla uğraştım.
Testo az değilsin ha.
Sağdaki düğmeye basıyorsun.
Amına koyayım video izlersin diye.
Küçük şeylere. Çok az geliyor, bayağı basmam lazım.
Basılı tutman lazım.
Aynen. Onu tuttum, bayağı uğraştım da inşallah
Tuttun mu? Evet.
Gördün mü?
başarmışımdır.
Muhabbet.
Testo değişik ya.
Shitpost ya.
Yazı, grisi.
Grisi evet.
Evet, meşhur. Klasik gri.
Çok hoşuma gitti yani.
Çok hoş.
Hayalimdeydi.
Rolex alıyor. 500 bine.
Ya senin yaptığın açıları şimdi bak kameraman.
Ben onu mesela %100 kaybederim. Biraz bende de şey var. Böyle küçük eşyaları kaybederim.
Kameraman cidden Taksim delisi Cenk olabilir.
Ne gerek var? 1000 lira yeter.
Abi deprem meprem, Allah korusun burada bir deprem meprem olsa sıkıntı var.
Niye?
Baksana abi. Ben her seferinde farklı bir eve gidiyorum. Farklı bir kültür, eşyalar. İnceliyorum evleri, gözlemliyorum. Mesela halı hoşuma gitti. Nedir markası?
Bilmiyorum ki.
Bakabilir miyim?
Bak.
Ne alaka ya?
Emporio.
Bilindik marka mı?
Yani çok bilindik değil.
Boş.
Güzel, deseni güzel.
Ne yapıyor bu adam? Bir şey bulamayacak. Abi ne alaka?
Değişik bir adam.
Ben olsam
<laughs>
Senin kadar değilimdir ama.
Ha, sonunda son dedi.
Soktun bana yani.
Senin dudağına ne oldu?
Değişik olmak iyi bir şey. Sıradan olmak çok sıkıcı bence.
Evet, doğru dedi bak.
Boyunca hep ilgi çekmeyi seven bir adamım. Bak kafamdaki dövmelerden de farkındayım.
Evet.
Evet.
Belli.
Yıldızlardan falan belli oluyor.
Bunlar yeni abi değil mi?
Yok, 10 yıldan fazla.
Hadi ya.
Marjinal
Yani yeni sanıyorum ben. Dövme güzel bir şey ama.
Bugünlük yeter.